Rize'de çok sorun var. Rizeli 25 yıla yakındır Sayın Cumhurbaşkanı'na hemşehricilik aidiyeti ve duygusuyla bu yıllarda çok uzun dönemdir üçer milletvekilliği vermek suretiyle verilebilecek en yüksek desteği vermiş vatandaş olarak görevini yapmıştır. Ancak görev süresi içerisinde Rize'nin seçmeninin, yaşayanlarının hiçbir sorunu neredeyse doğru dürüst çözülmediği gibi sorunlar tam tersine büyümüş, mutfaklarda yangınlar artmış, çay üreticisinin, çalışanların, Çaykur'un, buranın geçim kaynağı olan Çaykur'un özellikle sorunları büyüyerek devam etmiştir. Nasıl söyleyebiliriz bunu, nasıl ifade edebiliriz? Daha yakın tarihte AK Parti İl Başkanımızın söylediği bir cümle var. Hatırlatalım size. Nedir bu? Çaykur'un çalışanlarının çalışma sürelerini 6 aydan 8 ay gibi bir süreye çıkarmayla ilgili bir müjde verdiler. Müjdeye bakar mısınız? Şimdi ben buradan Rizelilere söylüyorum ki bizim taahhüdümüz şu, bizim genel başkanımızın ve Millet İttifakı'nın taahhüdü şu. Biz Çaykur'un çalışanlarına öyle 2 ay fazladan çalışma hakkı falan değil. 12 ay çalışma hakkı vereceğiz arkadaş. 12 ay. Hem de bal gibi sigortasını da yapacak, haklarında, özlük haklarını da koruyarak. Çay üreticileri için, çiftçilerimiz için, turizmle ilgili çalışanlarımız için, öğretmenlerimiz için, emeklilerimiz için ittifakımızın hazırladığı ve kamuoyuna sunduğu, içinde çözümlemelerin de yer aldığı inanılmaz bir fırsat tablosu karşımızda. Ben Rizeli'nin bunu göreceğini biliyorum. Hiçbir şüphem yoktur. Rize'nin bu talihini bizler değiştireceğiz. Ben Muhammed arkadaşımı da, Köksal arkadaşımı da, yol arkadaşlarımın hepsini ya da sizin belirlediğiniz başka arkadaşlarımızı da meclise taşıyana kadar, sonsuza kadar bu mücadele sürer diyorum. İktidarı devir alacağız arkadaşlar ve bu ülkeyi hep birlikte yöneteceğiz, birlikte. Bunun müjdesini de ben Rizelilere veriyorum. Rizeliler hazır olsun. Sayın Cumhurbaşkanı'na burada oturan vatandaşlarımız, siyasetçilerimiz, temsilcilerimiz Öyle biz ona rakip falan olmuyoruz. Bizim rekabetimiz işte Rize için yapacağımız söylenen, vaat edilen, yapılmayanlar ile kendimizin öngöreceği projelerdir. Bizim rekabetimiz budur. Yarışımız yoktur kimseyle. Rekabetimizi de söylüyorum projelerle yarıştırıyoruz. Ve bu yüzden başarılı da olacağız. Hiç şüpheniz ve endişeniz olmasın. Ramazan'dır. Çok uzun tutmak istemem sizi. Var ise sual, sorgu da alıp kısaca bitirmek isterim. Bugün Rize'yi epeyce gezdim. Güzel bir koordinasyon, tamam. Güzel bir il koordinasyon, seçim koordinasyon kurulumuz var. Bilginiz olsun. Seçimle ilgili öngörü, öneri, eleştiri neyi var ise parti başkanlarımız aracılığıyla bu komisyona gelecek. Varsa adaylarımızın ve bizlerin hataları uyarılacağız. Kendimizi düzelteceğiz. Ya da bize rehberlik ve rota çizmek üzere öncülük yapacak bu kurulumuz. Benim yol arkadaşım Saltuk Deniz bu kurulun başında olacak. Ve hep birlikte bu seçimi götüreceğiz. Yani burada isimlerin, bizim siyasi partilerimizin vesairenin artık topyekün olarak anılması gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah hiç merak etmeyin. Biz Rize'den inanamayacağınız büyüklükte bir oy alarak Rize'de devrin ve değişimin başlangıcını evelallah biz kazanacağız.